Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için başarılı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhandan yepyeni görüntülerle geldi. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun yepyeni muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.